Ne olduğunu sormamda bir sakınca var mı Aslı?
Biraz daha hızlı sürebilir misin Efe?
Kapa çeneni diyorsun yani.
Yok olur mu öyle şey? Sadece şu an çok konuşasım yok yani, affedersin.
Okey.
Ben soracağım bunun hesabını. Hepsine tek tek soracağım. Aa, yavaş yavaş biraz acıyor ya.
Ya hareket etme o zaman. Dur bakayım. Daha iyi görünüyorsun.
Nasıl daha iyi gözüküyorum? Çarşamba pazarına döndüm abi. Soracağım o Mehmet'e ben.
Ya Mehmet yapmadıysa?
Mehmet yapmıştır. Kim yapacak? Boğazıma sarılan manyak. Pabucumun kahramanı. Üstüme adam salmak nedir ya? Allah'ın magandası.
Kim ya?
Kim bu ya?
Aç şu kapıyı.
Alanur.
Ne alaka?
Alanur geldi.
Aç şu kapıyı, apartmanı başına yıkarım ha.
Al şunu. Tamam.
Sakın burada olduğumu söyleme. Tamam mı?
Tamam hadi geç içeri, tamam.
Nerede o?
Kim?
Şu fotoğraflardaki şebelek. Senin evli sevgilin nerede diyorum.
Burada değil.
Öyle mi? Güzel kızsın. Ama salaksın. Şu dünyada, şu koca dünyada benim damadımı seçmişsin. İşsiz güçsüz damadımı. Gerçi Allah razı olsun. Yani senin kadar salak olmasa da benim de bir kızım var. Ah, tanıyorsun sen. Evet, onu kurtarmış oldun. Yani ihale sana kaldı. Bir ömür sen bakacaksın o asalağa.
Anlamadım.
Anlarsın hayatım, anlarsın. Kısa çöpü sen çektin diyorum.
Hakan'ın malına konamazsınız.
Hakan'ın tek malı kendisi.
Siz neden gelmiştiniz buraya? Hı?
O yüzsüzün suratına tükürmeye geldim. Sen anlatırsın ona. Benim kızıma nasıl el kaldırıyormuş göstereceğim ona. Bütün İstanbul'u dar edeceğim. Ben onun yerinde olsam acele ederdim, tek celsede boşanırdım. Hele bir uzatsın. Ben uzata uzata tüketeceğim onu.
Bu söylediklerimi aklında tutabilirsin değil mi?
Hakan'a siz yaptınız bunu değil mi?
Neyi?
Bu ülkede kanun diye bir şey var biliyorsunuz değil mi?
Tam tahmin ettiğim gibi bir zeka. Tamam, ben şimdi senin anlayacağın gibi anlatayım. Kanun ona 5 para vermeyecek. Sana ne anlatıyorsa hepsi yalan. Bak sen bana bir iyilik yaptın. Ben de o yüzden sana bazı tiyolar vereceğim. Gençliğini bu adam için heba etme. Kendine daha yağlı bir kapı bul. Züğürt bu be. Bayağı züğürt. Bildiğin züğürt. Bye.
Ne diyor Hakan bu kadın ha? Neyden bahsediyor? Söyledikleri doğru mu? Hakan.
Allah'ın ödleği. Bir de hala benim aldığım arabaları kullanıyor.